Online eğitimler her zaman bizim için rahat oldu.
Ee, çalışan biri olduğum için videolu anlatımlar, Zoom'lar benim için çok güzeldi, ee, çok avantajlıydı ve çok ilgiliydiniz. Ee, öncelikle hepinize teşekkür etmek isterim.
Çok anlaşılır, uygulanabilir, tam ve doğru reçete. Yani doğru adres.
Benim öncelikle meslek okulumu tercih etmemin tek sebebi diyebilirim online eğitimler olmasıydı.
Canlı derslere çok katılamasam da onun haricinde kayıtlı olması çok avantajlı oluyor. Her zaman izleyebiliyoruz.
Ben bir kere çok eğleniyorum. Eğlenirken öğrenmeye bayılıyorum. Bence herkes burada olmalı.
İki günlük eğitim e, şahane geçiyor. Beklediğimden çok daha samimi bir ortam. Çoğu insan da zaten şehir dışından gelmiş benim gibi. E, çok şey öğrendik, çok keyif aldık, bol bol kalori aldık.
Tamamen tatlı üzerine çok tatlı, çok keyifli geçti. Teşekkür ediyorum.
Şu ana kadar gördüğüm en güzel eğitimdeyim.